Evet, merhaba gençler. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ondan sonra beni unutmuyorsunuz. Kayık. Ispanaktı değil mi? Ispanak, peynir, salça, biber, baharat vesaire işte bu şekilde fırına verip kayık yapıp gelmişler. Kayık yapıp hemen tadına bakalım. Nusret. Şöyle yapayım da öyle usta, usta adam. Şöyle şöyle yapayım ondan sonra. Neyse bugün Nusret'in o şeyini de keseriz burada. O etini burada pişirip yaparız. İnşallah. Şimdi ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Bismillah. Evet. Evet. Kapı çaldı. Biz kapıyı açtık geldik. İkincisi. Çok güzel. Sanki soğan da kavrulmuş. O da böyle çok hoş, çok güzel bir tat var. Çok güzel bir lezzet. <clears throat> Dediğim gibi ıspanak, peynir, soğan vesaire işte baharat. Çok güzel. Elinize sağlık. Felaket. Videodan sonra devam ederiz. Ne anlatayım size şimdi bugün? Size ne anlatayım? Size fırça mı atayım?
Ama genelde bizim halkımız anlayışlı, çok anlayışlı. Fırça atmayalım. İyi yanları görelim. Yani toplumdur, o kadar kalabalıktır vesaire, gecedir. Hele bu akşam biraz trafikten bahsedelim. Akşam eve döndüğümüz zaman hakikaten yani insanın ruh hastası olması elden bile değil. O özellikle tam akşam saati, orta bir saat midir, 2 saat midir? Yani tam mesai kapanıyor vesaire. Herkes de akşam oluyor. Trafik yani hiç çekilmiyor. Ta eve gelinceye kadar adım adım, adım adım, adım adım, adım adım. Zaten bir de o yani kaza maza olmuşsa vesaire tam maalesef raydan çıkıyor. Burası Urfa, Urfa böyle. Ha, İstanbul'dakine Allah yardım etsin. Veya diğer büyük şehirler vesaire. Bir Ankara gibi, İzmir gibi. Hasılı bir kamu spotu mu diyorlar, ne diyorlar bunu? Dün öyle bir şey konuşma yaptım da <laughs> biraz buna değinek. Sürücüler <clears throat> yani hakikaten yayalara çok çok dikkat etmesi lazım. Dün yayalardan, bazı arızalı yayalardan bahsettik. Sürücüler şimdi bazı yerlerde yani öyle bir ana cadde var ki orada senin yavaşlaman bile tehlikelidir. Allah muhafaza kazaya sebep olur. Onun için orada yani ağırlık yayalara düşür. Ama diğer o şehir içinde, şehir merkezinde vesaire yani burada yani ben dikkat ediyorum hakikaten yani sürücüler de yayalara yol veriyor. Kesinlikle. Yani istisna hariç. Bununla beraber bir de trafiğe çıktığımız zaman ya bazen bakıyoruz adam çok hızlı geliyor, makas ata ata geliyor, sürati geliyor, dörtlü yapmış mesela. Hakikaten her çeşit insan var. Kimisinin işi acele, kimisi çok çok acil durumda. Yani nereye gitmesi gerekiyorsa artık çok acil bir işi var gidiyor. Hakikaten bazen de gereksizliğinden yapıyor, soytarılığından yapıyor. Ya burada bizim bir tane komşu var. Bu aralar sesi sırası gelmiyor. Bir motoru var, motorun sesini bile açmış. Ya koskocaman adam. Soytarının teki. O motor sanki de gider. Evin yanına gittim hemen motorun gazın sesini kısıyor. Ya 1, 3, 5 artık yani bir hafta, 2 hafta, bir ay. Ta öbür tarafta fırın var, öbür mahallede. O fırına gidiyorum. Baktım o fırına gene o motorcudan bahsediyorlar. Yani yazık günah. Yani bu kocaman adam, çocuk değil, genç değil. Yani gençleri biraz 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 anlayabilirsin. Dersin valla gençleri anlamıyor. Her türlü soytarlığı yapıyor. Ya bu kocaman adam, evli barklı adam. Altına almış bir tane büyük motor, şöyle pahalı motor, Harley Davidson tipi motorlar, şöyle boynuzlar, şöyle şey. Yani bu neyin havası? <clears throat> Git dağ başına istediğin kadar gazını aç. O senin motorunun gazının havasını bana mı atıyorsun? Yazık günah değil mi? Her gün her gün. Saat 11 oluyor, adam çay içmeye mi yine aynı şekilde. 12'de döner yine aynı şekilde.
Teşekkürler, saygılar. Daha sonra arabalardan devam ederiz. Bildiğimiz kadarıyla söylemek istediğimizi vesaire vesaire. Kayık 10 numara, tertemiz, süper, muazzam, mükemmel. Evet. Şimdilik bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yani zor zor günlerden geçiyoruz. Hakikaten kolay değil. Bazı arkadaşlar diyor ki ya böyle yemek programı yapıyorsun. Yani işte olanı var, olmayanı var vesaire vesaire. Her çeşit insan var. Yani elimizden geldiği kadar mütevazı davranmaya çalışıyoruz ama bu kadar işte. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.